Amsterdam-Amstelland Güvenlik Bölgesi, uzun süreli elektrik kesintileri ve artan siber tehditlere karşı kapsamlı bir acil durum planını yürürlüğe koyuyor. Amsterdam Belediye Başkanı ve Güvenlik Bölgesi Başkanı Femke Halsema, Ukrayna'daki savaş ve küresel gerilimlerin böyle bir planı daha da kritik hale getirdiğini belirtti. Plan kapsamında, bölge halkının en az yetmiş iki saat boyunca kendi başına idare edebilmesi hedefleniyor. Belediye Başkanı Halsema, elektrik kesintilerinin üç gün ile üç hafta arasında sürebileceğini ve bu durumun gıda tedariki, iletişim, sağlık ve güvenlik hizmetlerini ciddi şekilde etkileyebileceğini vurguladı. Plan, sağlık sektörü, süpermarketler, enerji şirketleri ve veri merkezlerini kapsayan çeşitli kurumlarla işbirliği içeriyor. Ayrıca vatandaşları bilinçlendirmek amacıyla geniş çapta bilgilendirme kampanyaları düzenlenecek. Acil durum planının bir diğer önemli unsuru ise Amsterdam ve çevresinde kurulacak acil destek noktaları olacak. Bu noktalar, içme suyu, tıbbi yardım ve temel ihtiyaç maddelerini sağlamak üzere faaliyete geçecek. İlk etapta itfaiye merkezleri kullanılacak, ancak şehir merkezlerinde her beş ila on bin kişi için ekstra noktalar planlanıyor. Bu kapsamlı çalışmalara kaynak ayırmak için Hollanda genelindeki güvenlik bölgeleri hükümetten toplam elli milyon euro talep etti. Bu bütçe, acil destek noktalarının kurulması ve kriz yönetim sistemlerinin güçlendirilmesi için kullanılacak. Amsterdam Belediyesi, kentteki direnci artırmak ve toplumu bilinçlendirmek amacıyla dokuz Nisan'da bir toplantı düzenleyecek. Toplantıda güvenlik ve kriz yönetimi konuları ele alınacak.